Görenlerin uygun fiyatlı ürünlerle yaptığına inanmayacağı, yüksek fiyatlı gibi duran o makyajı yapıyoruz. Uygun fiyatlı güneş kremi favorilerimden L'Oreal'i kullanacağım. İncecik ve ben gerçekten yapısını çok beğeniyorum. Ve mis gibi böyle tam bir yaz kokusu. Essence'ın ışıltılı makyaj bazını kullanıyorum. Cilde gerçekten çok güzel bir parlaklık veriyor. Gün içinde de böyle ekstra bir yağlanma yapmadı benim cildimde. Missha'nın BB kremini kullanıyorum. Cildi hem çok sağlıklı hem de parlak gösteren. Günlük kullanımda çok sevdiğim bir BB krem ve cildim yağlı karma olmasına rağmen hiç problem yaşamadım. O kadar ince ama o kadar güzel ki önce parmaklarımla dağıtıyorum. Daha sonra süngerle üstünden geçeceğim. Kapatıcı olarak Beaulis Fun kullanacağım. Bunu önermekten dilimde tüy bitti. Hem uygun fiyatlı hem de oksitlenmeyen, böyle nemli, çok güzel bir bitiş olan, şimdi göstereceğim zaten. Bunu bu arada ben bazen cildime de uyguluyorum. Çok güzel bir kapatıcı gerçekten. Flormar'ın bu Puffy serisindeki kontürü kullanacağım. Bununla hem cildimi bronzlaştırıyorum hem de kontür yapıyorum. Ara böyle çok güzel bir tonu var. Kat kat arttırarak da uygulayabilirsiniz. Asla çamur gibi durmuyor. Çok güzel dağılıyor. Bakın bu şekilde. Likit allık olarak da Like'ın bu ürününü kullanacağım. Çok fazla kullanıyorum çünkü pigmenti bence çok yerinde. Rengi çok güzel. Bakın şu tona bir bakın. Yüksek fiyatlı ürünlere taş çıkartacak bir allık bu. Tüm bu makyajı Beaulis'in pembe toz pudrasıyla sabitleyeceğiz. Benim buna olan aşkımı bilenler biliyor. Eğer çok kuru ciltliyseniz bence olmaz size ama rengi, verdiği etki inanılmaz iyi. Önce süngerime birazcık alıyorum. Daha sonra böyle elimin üzerinde fazlalığını bırakıyorum. Göz altlarıma şu şekilde uyguluyorum. Bir de şurayı da her zaman uzatıyorum. Size hep gösteriyorum aslında Golden Rose'un Smart Glow'larından bendeki koyu rengi. Sadece etkisine bir bakın. Fırçaya bile gerek yok. Parmaklarımla direkt, yani o kadar güzel ki. Birazcık hızlanacağım. Nasya'nın bu bronz olan kirpik kıvırıcısını kullanıyorum. Bendekinin yayı yok bu arada. Bir de Beaulis Fun'ın şu maskarası. Tek tek ayırıp çok güzel kaldırıyor kirpikleri. Maskarayı sürdüm. Şimdi kaşlarımı hemen bir sabitleyeceğim. Golden Rose'un bu kaş jelini kullanıyorum. Çok güzel çünkü çok iyi sabitliyor. Beyazlık da bırakmadı. Benim kaşlarım da çok iyi oldu. Dudak kombosuna geldik. Pastel 205 kullanacağım. Bunu hiçbir yerde bulamıyorum. Eğer bulursanız bana lütfen söyleyin çünkü buna bayılıyorum. Bununla dudaklarımı çerçeveleyeceğim şimdi. İçine de Golden Rose'un çok güzel böyle bir ruju var. Bunu sürüyorum. Kimsenin bu makyaja baktığında yüksek fiyatlı ürünlerle mi yapmış, uygun fiyatlarla mı yapmış diye bakıp düşüneceğini ben düşünmüyorum. Çünkü baktığınızda doğal ve güzel duruyor. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Hepinizi kocaman öpüyorum.